Hocam ben Crohn hastasıyım. Çoban çantası seti kullandım. Fayda gördüm. O maşallah çok güzel. Çoban çantası. Crohn hastası. Yani Crohn bağırsağın son kısmında enfeksiyon olursa, yara olursa ülseratif kolit, ince bağırsakta, 12 parmak bağırsağında, efendime söyleyeyim yemek borusunda, midede vesaire olursa nedir? Crohn hastalığıdır. Yani ülseratif kolit de birbirine benzer. Sadece kalın bağırsağın son kısmında değildir bu. Diğer taraflarında olanı morbus Crohn denir. Crohn hastası diyor. Çoban çantası kullandım, faydasını gördüm. Çok rahatlattım. Hatta kanamayı kestim maşallah maşallah çok güzel. Sevindim. Çoban çantası ülseratif kolit, morbus Crohn, irritable bağırsak sendromu yani bağırsak spazmı, spastik kolon, her türlü rahatsızlık, çölyak, hiç sorun değil. Çölyak hastası bile var tedavi ettiğimiz.